Find Change yani bul değiştir paleti, QuarkXPress kullanıcılarının bir metni bulmak, değiştirmek ya da biçimlendirmek için kullandıkları bir palettir. Palet üzerinde Find What kutucuğuna bulmak istediğimiz metni gireriz. Change to alanına ise yeni metnimizi gireriz. Bulma işlemini imlecimizin kaldığı yerden sonraki alanlarda Find Next butonuyla yapabiliriz. Bu butona basmadan önce klavyeden Alt tuşunu basılı tutarsak Find Next yazısı Find First'e dönüşür. Bu durum bulma işlemini metnin en başından yapmayı sağlar. Change Then Find tuşu ise bulduğu metni değiştirip bir sonrakini bulmaya yarar. Change sadece değiştirmeyi, Change All ise bulduklarının hepsini değiştirmeyi sağlar. Bu butonların üzerindeki seçeneklerden Layout olanı bulma işlemini sadece o metin kutusunda değil tüm sayfada yapar. Örneğin R kelimesini aratalım. Whole word onay kutusu seçili değilse herhangi bir kelimenin içinde de olsa R olarak bulur. Eğer whole word'u seçersek sadece R kelimesini arar. Ignore Case onay kutusu eğer seçiliyse aradığımız metinlerde büyük küçük harf düzeni dikkate alınmaz. Seçili değilse Find What kutucuğuna yazdığımız metindeki büyük küçük harf düzeni nasılsa aynen o şekilde arama yapar. Ignore Attributes kutusundaki onayı kaldırdığımızda karşımıza çok detaylı arama yapabileceğimiz bir pencere açılır.
Bu pencerede metnimizin stil sayfasını, fontunu, boyutunu, rengini, yazı stilini, dilini ve bağlarını bulup değiştirebileceğimiz alanlar mevcuttur. Uğur Korkmaz, Ar-Ge Birimi Yazılım Ekibi.